Uyuyor gibi. Ne yapacağım? Tedavi mi etsem, geri mi dönsem? En iyisi geri dönmek. Bu küstah için bir şey yapmak içimden gelmiyor. Uyuyor derim. Kurtuldum. Ah, uyandınız mı? Hadi egzersize.
Karan'ın ağrısı geçti mi?
Şey Karan gittiğimde mışıl mışıl uyuyordu. Ben de rahatsız etmedim. Sorun değil. Sonra bakarım. Hadi.
Bahane istemiyorum. Torunum acı çekiyor. Sen egzersiz diyorsun. Nasıl bir doktorsun? Acil durum olduğunu bilmiyor musun? Karan'ın omuzunu düzeltene kadar egzersiz yapmayacağım.
Tamam. O zaman gidip tekrar bir bakayım ben.
Eğlenceli olacak. Karan ona bir ders verecek.
Anne.
Ay, şu an bir sen eksiktin. Geliyorum.
Ben bir doktorum. Bu benim işim. O zaman niye bu kadar kötü hissediyorum? Tabii ki kötü hissetmemin sebebi bu adamın kötü olması. Kızlara nasıl davranacağını bilmiyor. Bu yüzden ona dokunmak istemiyorum. Hadi Preeta, o da diğer hastalar gibi bir hasta işte.
Geldin mi canım? Aa, bu acıya çare olabilecek tek kişi sensin. Aşağı, biraz daha. Biraz daha merkeze. Aa, ah. Neredeydin Sofya?
Benim Sofya olduğumu sanıyor. İşimi çabucak bitirip gitmem gerekiyor.
Devam et. Seni seviyorum Sofya. Sen, sen...
Ah!
Ne, ne yapıyorsun?
Babaannen dedi. Omzunu tedavi etmem için gönderdi.
Hey, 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 bana dokunma, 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 dokunma dedim sakın.
Ama dokunmadan seni nasıl tedavi edeceğim?
Aa, o kadar aptal olduğumu mu sanıyorsun? Aptal mıyım ben? Dokunmak için fırsat aradığını biliyorum. Uzak dur benden.
Sen ne saçmalıyorsun? Aklını kaçırmışsın.
Aklımı mı kaçırmışım? Ben senin niyetini iyi biliyorum. Resmen bana dokunmak için fırsat arıyorsun. Bana yaklaşma sakın.
Sen ciddi misin? Senin gibi iğrenç bir adama dokunmak isteyeceğimi mi düşünüyorsun gerçekten? Bu mümkün değil.
Öyle mi? İğrencim.
Eğer ben iğrençsem sen de bir yalancısın, tamam mı? Önce arabama, sonra evime girdin. Şimdi de yatak odama. Yeni banyo yapmış bir adamın mahremiyete ihtiyacı vardır. Ama senin umurunda bile değil anlaşılan, ha? Benim uyuyor olmamı fırsat bilip bana dokunmaya çalıştın. İnanılmaz.
Senin gerçekten kafanda bir sorun var. Ama psikiyatrist değilim. İzin ver, en azından omzuna bir bakayım.
Hayır, dinle.
Çünkü babaannen seni tedavi etmeden onu tedavi etmeme izin vermiyor bir türlü.
Hayır. Hayır, hayır merak etme, hayır. Ha, tamam, onunla konuşurum.
Ah, dinle.
Şimdi konuşurum, tamam.
Korktuğum şey de buydu işte. İşte senin sorunun bu. Hiçbir zaman kim ne derse desin dinlemiyorsun ki.
Ah.
Evet. Arada bir başkalarına kulak vermeyi de dene.
Sevgilim, neler oluyor? Ve bu kız da kim?
Canım, ne? Ne kızı? O mu? O kızı soruyorsan o bir fizyoterapist canım. Omuzum için. Doktor, daha iyi hissediyorum. Gidebilirsin. Kız arkadaşım da burada. Onun dokunuşları bana yeter.
İyi.
Hadi, sağ ol. Canım, gel. Aa, suratını neden asıyorsun tatlım?
Aa, şey bu arada bir şey mi unuttum da alırım ben. E, hemen alıp gideceğim lütfen.
Affedersin. Düşmedin, güvendesin.
Ha, düşmedim.
Daha doğru düzgün yürüyemiyorsun. Nasıl bir fizyoterapistsin sen?
Ha, eşyalarımı almaya gidiyordum. Sen bana çarptın.
Aa, şimdi ben mi suçlu oluyorum? Teşekkür etmek yerine hatalı ben oldum.
Ben mi kurtar dedim. Öyle bir şey demedim.
İyi, tamam. Şalın bile peşimi bırakmıyor ki. Şalın niyeti bile kötü.
Sen gerçekten kafayı yemişsin. Bırak şu şalımı.
Yürü. Görüşürüz. Kapı orada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.